Soruda dik koordinat düzleminde bir kenarı y ekseni üzerinde olan bir karenin köşegenleri K üçe dört noktasında kesişmektedir diyor. Bu karenin alanı kaç birim karedir? Şimdi bir kenarı y üzerinde ama y'nin neresinde? Tam olarak bilmesek de şöyle bir şablon oluşturabiliriz kendimize. Şurası y ekseni. Bizim karemizde şöyle bir şey olsun sonuçta. Şimdi köşegenleri kesiştirelim. Karenin özelliği neydi? Köşegenler dik kesişir. Dolayısıyla şurası üçe dört noktasıysa şöyle yapabiliriz. Buradan buraya olan uzaklık benim dört birim olacaktır. Buradan buraya olan uzaklık da üç birim olacaktır. Şimdi buradan aldığımızda burası da dört birim. Sonuçta burada ikizkenar dik üçgenlerden bahsediyoruz. Köşegenler birbirini ortalar ve diktir. Dolayısıyla burası dört ise burası da dört olmak zorunda. Burası üç ise burası da üç olmak zorunda. Dolayısıyla da ben sadece şu alan üzerinden gidersem bir kenarım sekiz birim, yüksekliğim üç birim. O zaman oradaki alan A B K diyelim ona. Alan A B K üçgeni ne olacaktır? sekiz çarpı üç bölü iki. Şimdi bundan kaç tane var elimizde? dört tane var. Dolayısıyla bunu böyle sadeleştirdiğimizde bunun alanı on iki yaptı. Demek ki tüm alanımız bizim karenin alanı o zaman on iki çarpı dörtten kırk sekiz yapacaktır.